Dur lan, şöyle mi dursam şöyle mi dursam? Nasıl? Ha, böyle iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok acıkmalı bir video hazırladık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oğlum daha önce McDonalds'tan kaçtık ya la.
Bu farklı abi.
Ney?
Farklı bu farklı.
Lan McDonalds'ın farklısı mı olur oğlum? Oğlum benim yerime McDonalds'ın sponsor mu aldınız la, doğru söyleyin. Vallahi kızmayacağım bak. Azıcık parasından verseniz yeter. Neyse hadi kaçalım, gelin, sizi mi kıracağım? Arkadaş yine karnımız acıkacak, getirdiniz bizi buraya ya. Allah bilir bak hemen gördüm. Bak orada patates mi vardı? Gitmek istemiyorum oğlum oraya. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz bu tarz oyunlarda soru cevap oyunu yapıyoruz. Çok eğleniyoruz. Bakalım şimdi aklıma ne sorular gelecek, ne hinlikler gelecek. <laughs> Oğlum ya bu obiler kolay oluyor. O ne lan? Oğlum yine bak palyaço çıktı karşıma. Ne yaptın oğlum, niye kestin lan adamın kafasını? Eğer aklın varsa bana bulaşmazsın. Yoksa sen de cezanı çekersin.
Sen abime şekil mi yapıyorsun lan?
Oğlum niye hemen kavgaya giriyorsun lan? Bak gittin lan. Size elli kere diyorum ki arkadaşlar şöyle bıçaklara, tehlikeli yerlere oturmayın. Wow. Acaba ben bunu niye uygulamalı gösterdim ki? Neyse hazır başa dönmüşken arkadaşlar ilk soruyu soralım. En sevdiğiniz yemek nedir? Oğlum çok çeşit yemekler vallahi, acaba neler çıkacak bakalım. Adana mı? Ev yemeği mi? Vallahi yorumlara yazın da iyice karnımız acıksın. O kadar güzel yemekler yazın ki hiçbirini yiyemeyelim. Hepsine karnımız acıksın. Gitme oğlum o palyaçonun yanına, gel şuradan geç. Doğru yer mi la bura? Aha. Oğlum McDonalds'ın içine girdik, biz buradan kaçacaktık ya. Neyse şuradan atlayalım, herhalde buradan gidiliyor. Bakayım. Heh, yanmadı kimse. Hop. McDonalds'ın içine ne yaptınız ya? Bu gördüklerim ne acaba? Oh yine patatesler matatesler, Allah'ım Allah'ım. Anam para. Para bul mu?
Bu ne lan? Vallahi para buldum. Anam. Bir tane daha. Anam. Bir tane daha. Ne kadar?
Demek ki neymiş arkadaşlar? Her gördüğünüz parayı almayacaksınız. Bazen sıkıntılı şeyler çıkabiliyor. Para buldum diye nasıl sevinmiştim la. Neyse aman paralar bizden uzak olsun. Dur bakayım hop. Haydi bakalım nereye geldik la? Aha köfte mi la bunlar? Oğlum böyle nimetlere böyle böyle oyun mu olur la? Ondan sonra vallahi çarpılacağız ha. Oo bayağı arkadaşımız girmiş. Arkadaşlar oyunların başlayacağı zaman Discord'dan haber veriyorum. Orada olduğunuz sürece oyunları takip edebilir, bizimle beraber oyunlara girebilirsiniz. Bak tekrar söylüyorum. Abla sana da söylüyorum. Duydun mu? Lan oğlum beni nereye götürüyorsun? Vay kardeşim benim için kendini feda etti. Gel lan sen de beni öbür tarafa geçir. O da gitti intihar etti. Lan! Bu da geldi beni itekledi. Neyse sinirlenmek yok. En azından yolu öğrendik. İyi yönden bakın arkadaşlar. Hop. Tamam. Aha dondurmalar. Oğlum ben bu McDonalds'ın dondurmasını çok seviyorum ya. Daha doğrusu Burger'ın dondurmalarını yiyorum ben de. Ama çok lezzetli oluyor vallahi. Hem ucuz hem lezzetli bence.
Hop şuradan şöyle yukarıdan bakalım arkadaşlar. Bunları böyle geçiyorum vallahi, yoksa yanıyorum. Allah nereye geldik la? Çöp kutusu. Aha, Starbucks'ın ne işi var la oğlum? Her yere reklam yerleştirmesi yapmışsınız ya. Anam, kahve içmeyi seviyorum ama kahvenin içine düşmeyi ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar, ikinci soruyu soruyorum. Bakalım kaç tane babi sever var. Benim bütün videolarımı izleyenler like atsın. Nereye like atacak? Tabii ki videoya like atacak. <laughs> Bakalım babi'yi severler var mıymış? Hop, patateslere değmemek lazım. Oğlum diğer oyunda patateslerin üstüne atlıyorduk, şimdi değmiyoruz. Ne kadar saçma bir şey olmuş. Bunlar çok uzun patates. Bunlara değersen yanarsın tabii. Hop. Haydi bakalım gelin, büyük ihtimal bayanlar tuvaletinden gidiyoruz. Oğlum gelin gelin, saçmalamayın. Heh. Şuraya girin lan, niye bayanlar tuvaletinde ne işiniz var? Bura basit, bekleme yapma. <laughs> Yapaydın iyiydi. Ama bak beni itiyorsun. Bak. Ama oğlum lan. Oğlum bak lan. La oğlum bir. Arkadaşım bir durur musunuz lan? Lan. Oğlum. Lan sizin yüzünüzden sarı yere atladım. Lan oğlum o nasıl bir ölme şekliydi la, kendini attığı yere öldü la. <laughs> Şuradan şuraya atlayacağız oğlum ya. Beni heyecanlandırdınız. Bak adamlar bekliyor burada. Gelin yine tuvalete gireceğiz. O. Aha. Vay, şaşırtmacalı yeri yapmışlar. Normalde hep tuvalete giriyordu. Bak gördünüz mü? Değişik. Bu sefer girmedik. <laughs> Anam. Arkadaşlar burası kayıyor. Çok dikkatli olmak lazım. Lan anam ucunda kaldım. Lan. Anam. Anam. Atlayamadım. Ne kadar kötü yer. Ulan orada da ünlem işareti koymuşlar. Hiç bakmadık vallahi. Neyse sorun yok, artık anladık. Anam. Anlamamışız. Herhalde artık anlamışızdır. Neyse oğlum dikkatli geçin lan şuralardan. Allah. Yanmak istemiyorum artık, yeter. Oğlum lan. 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 Ucuna bastım. Ne olur ne olur. Oğlum ya ne kadar gıcık bir yer. Bak burada kayıyor. Oh be. Şöyle rahat bir yere gelsek soru soracağım. Oğlum burası da sıkıntılı, dur. Şuraya geçtikten sonra bir soru daha geliyor arkadaşlar. Lan oğlum yanma, yavaş yavaş. Oh. Vallahi son anda geçtim. Dur bakayım bir şuradan yukarı mı zıplayacağız? Lan biri gitse de kurtulsam ben. Bir gelsene kardeşim, bir şey diyeceğim. Şuraya bir gitsene. Gel bak şuraya. Heh. Aa zıpladı, tamam sıkıntı yok. Hop. Lan ne güzelmiş burası. Evet arkadaşlar, üçüncü soru geliyor. Hazır mısınız? Ben çok hazır değilim. Bir saniye tekrar başa alıyorum. Üçüncü sorumuz. Artık üçüncü sorumuzu soruyorum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ulan şu soruyu sormak için elli kere yandım ya.
Buradan mı gidiyoruz lan? Direkt atladım ha. Doğru yere düştük. Oğlum bura neymiş bir bakalım sağına soluna. Allah. O ne lan, hamburger geliyor sağdan soldan. Şuradan kenardan gidersek anam. Oğlum ne kadar hızlı geliyor lan, bunlardan nasıl kaçacağız biz? Tamam, sıkıntı yok. Nasıl olsa çözdük artık. Oğlum hamburgerler çok farklı geliyor lan. O ortadan mı gitsem? Oğlum kocaman bunlardan nasıl kaçacağım ben la? Tamam, sorunun kalmadığını düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Zaten hamburgerler de düştü. Bu sefer geçeceğiz. Şu kenara yapışa yapışa gideyim. Heh, kolaymış lan buradan. Dans etme la sen de. Bir de şu kenara yapışayım. Aa geldim. Anam! Lan sıyırdı beni. Oğlum bu sefer geçeceğim. Çekilin. Oha! Nasıl hızlı geliyor lan? Lan oğlum geçti ya yanımdan. Niye ben sonradan öldüm? Allah'ım var ya artık bitti. Her şey bitti. Şu saatten sonra var ya çok sinirliyim. Hamburgerlere. <laughs> Bundan sonra hamburger yemeyeceğim. Şaka la şaka. Hamburgeri seviyorum ben, yiyeceğim tabi. Hem bunlar cheeseburger. <laughs> Nasıl kendimi kandırıyorum? Şuradan kenardan gideyim ya yavaş yavaş. Bak çıkmışlar halay çekiyorlar lütfen. Allah'ım buraya düşmez inşallah. Aha sıyırdık. Oğlum gelin la gelin, halayın sırası değil, zor kurtulduk zaten. O ne? Korkunç yine orada. Lan dur. Oğlum iteklediniz beni, bak düştüm yine aşağıya. Öf yine karnım acıktı ya. Bu oyunu bitirirken hep karnım acıkıyor. Çekil. Heh kardeşim tamam, ilerleyin ilerleyin. Oğlum ne kadar uzun yeri yaptınız, çık çık bitmiyor. Hadi la. Sonuna geldik herhalde arkadaşlar. Oğlum görmeden atlıyorsunuz. Aha. Dur bakayım. Oğlum. Oğlum çok küçük yerler yapmışlar. Küçük mini burgerler. Bunlar da çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir gün deneyin kesin. Haydi bakalım bitirdik. Dur la dur dur. Şuraya basayım ne olur ne olmaz. Bitti mi la? Vallahi bitti ha. E şu tellere mi çıkacağız? Oğlum tele değen yanıyor la. Şu açılıyor mu? Açılmıyor. He tamam arkadaşlar gelin gelin. Bir şeye böyle şaşırtmacalı bir şey koymuşlar ama tabii ki Babi çözdü yine. Elektriğe değmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz elektriğe değdiği zaman ne olacağını. Hop. Abla bir saniye. Seni bekleyemeyiz şu anda. Bitirmek üzereyiz. Şuralarda da atlayayım da ne olur ne olmaz. Aha. Ulan McDonalds senden ikinci kaçışım oğlum. Daha da McDonalds'a sokmayın la beni. Biraz da burger'da kaçalım oğlum. Köfteci Yusuf'un neyi var? <laughs> Yerli malı en azından.
Oha, ne aldın abla lan, o kadar hızlandın? Dur bakayım. Heh, şurayı bir bitirelim de ondan sonra alırız şu jump'ı. Bu neymiş? Aa, aklıma bir şey geldi. Aa, orada ne var la? Ne var la orada? Ne var la orada? Ben niye her şeyi bu kadar merak ediyorum ya? Ne var diye diye düştük aşağıya. Dur dur, aklıma farklı bir şey geldi arkadaşlar. Şu hızı alalım. Evet. Dur lan, dur dur. Oğlum. Ya ben ne kadar aklımdaki şeyi yapamıyorum ya. Bir türlü yapamıyorum. Bak ilk önce hızı alacaksın. Sonra jump'ı alacaksın. Karşı tarafa atlayacaksın. Bu kadar basit. Dur bakayım. İlk önce hız. Sonra jump. Hah. Şimdi geliyorum. Allah. Anam. Geçtim. Oğlum parçaların geldi lan. Dur şuradan da karşıya atlayabilir miyim acaba? Anam. Lan. Neyse, en azından bazı parçalarım geçti. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.